Herkese selamlar dostlarım. Sıfırdan JavaScript kursumuzun üçüncü bölümündeyiz. Bugün JavaScript ile temel komutları yazarak işlere başlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Şimdi tekrardan program tarafına geri sizleri aktarıyorum. En son burada bunları yapmışız. Şimdi bunlar kalsın. Buradan JavaScript dosyamızı şöyle açalım. Bu da bu tarafta hazır olarak bizi beklesin. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Örneğin herhangi bir paragrafın, bakın şu bir paragraf. Bu paragrafa bir I D numarası atayacağız. I D numarasını şöyle atacaksınız. I D eşittir diyeceksiniz. Bu I D'nin numarası ne olsun? Örneğin metin kutusu olsun. Metin kutusu dedim ve ekranı kaydettim bakın. Şimdi metin kutusu dedikten sonra artık JavaScript kodlarımızı yazacağız ve metin kutusunun içine bir şeyler göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Şimdi JavaScript'te document nokta get element by I D diye bir şey var. Şimdi get element by I D demek senin bağlı olduğun H T M L sayfasındaki tüm elementlere, şunlara element diyoruz bakın. Şu bir element, örneğin bir paragraf elementi, daha doğrusu bir obje. Bir obje diyelim, şu da bir obje. Şimdi tüm objelerin I D numarasına ulaşabiliyor. Örneğin şu H bire de şöyle ne diyelim? Eşittir diyelim. Buna da hatta bir tane atayalım. Bu da başlık kutusu olsun. Ve bunu da kaydedelim. Şimdi JavaScript kısmına geldiğimizde document diyoruz. Yani sayfadaki elementlerin dokümanti gibi düşünebilirsiniz. Get element by I D dedikten sonra parantezlerimizi açıyoruz ve hangi elemente ulaşmak istiyorsun? Örneğin ben tırnaklar içinde metin kutusuna ulaşmak istiyorum diyebilirsiniz. Metin kutusu dedik. Ondan sonra nokta inner H T M L diyoruz. Eşittir. Metin kutusunun içindeki ifadeyi değiştirelim. İkinci ders değil de artık bu üçüncü ders olsun ve kaydedelim. Bakın kaydettiğimde şuraya iyi bakın. Üçüncü ders olarak güncellendi. Şu anda aslında bu JavaScript kodu ve basit bir kod. Yani get element by I D diyerek herhangi bir I D numarasını alır ve inner H T M L diyerek de içine yeni bir değer atayabilirsiniz. Örneğin bunu üçüncü ders demeyelim de diyelim ki hello world diyelim. Standart kodumuzu da her zaman burada yazalım. Örneğin şunu çoğaltalım. Metin kutusu değildi. Diğerinin ismi neydi? Başlık kutusu. Burada değerleri verirken birebir vermeniz gerekiyor. Örneğin bakın başlık kutusu da hello world olarak değişti. Biz buranın başlığını ne diyelim hatta? Dersle de alakalı olsun. Başlığı JavaScript görüntüleme olanakları diyelim. Altına da şöyle Inner H T M L'i kullanma. Yani bu özelliğimizi kullanmayı öğrendik. Bunun haricinde böyle çıktılarımızı görmek için her zaman metin kutularının içini mi kullanırız? Hayır, kullanmayız. Başka nasıl yöntemler var? Örneğin şöyle bir yöntem var. Write yöntemiyle de tek tek bunları yazabiliriz. Nasıl yazabiliriz? Document nokta diyelim mesela. Nokta write diyeceğim. Ve parantezlerimin içinde örneğin ekranda bir şey yazdırmak istiyorum. Merhaba diyelim ve kaydedelim. Bakın ekranda merhabayı çıktı olarak görebiliyorsunuz. Veya bunun harici matematiksel bir işlem yapacaksınız. Burada diyelim ki direkt matematiksel işlemleri yapabilirsiniz şu an. beş artı altı dediğimizde, kaydettiğimizde merhaba on biri görüyorsunuz. Tabii şu an bunları yan yana yazmasının sebebi çünkü aynı, e, satırda bunların hepsini yazıyor olmam. Şunları yorum satırı yapalım. Yorum satırı dediğimiz şey iki tane slash tırnakla yapılır. Ve yorum satırı yaptığımız kodlar sizin de görebileceğiniz gibi artık çalışmaz. Bir daha yapıyorum mesela yorum satırı. Şunu da yorum satırı yapayım. Yorum satırı ve kaydettiğimde üç kodunda gittiğini görüyorsunuz. Bakın eski haline geri döndü. Neden geri döndü? Çünkü yorum satırı yaptık. İlerleyen zamanlarda bu yorum satırının ne olduğunu zaten detaylıca göreceğiz. Sadece şu an bir yaptığınız kodun çıktılarını nasıl alabilirsiniz? Onları öğretiyorum size. Birincisi innerHTML diyerek kutunun içine veriyoruz. İkincisi de write metoduyla tek tek direkt ekranda bu şekilde yazdırabiliyoruz. Şimdi write metodunda yorum satırı yapalım. Bunun haricinde başka bir metodumuz daha var. E, alert metodu. Bu direkt window nokta alert diyorsunuz ve yeniden bir matematiksel işlem yapalım. Örneğin on iki çarpı on iki diyelim. Alert adından anlaşılabileceği gibi bir uyarı mesajı verir. Bakın örneğin web sitesi mesajından bir çıktı veriyor ve tamama tıkladığınızda sonucu görebiliyorsunuz. Alert mesajı da ekranda bir panel olarak gelir veya bunu çoğaltabilirsiniz. Şunu yorum satırı yapalım. Yeniden şöyle bir şey yapabilirim. Siteye hoş geldin diyelim. Ve kaydettiğimizde bakın siteye hoş geldin adında bir uyarı mesajını bu şekilde verebiliyorsunuz. Veya yaptığımız işlemleri yine bu şekilde çıktılarını uyarı mesajlarının üzerinde görebiliyorsunuz. Son olarak zaten bunu kullanacağız. Bunu da gösterelim. Console diyeceğiz. Console nokta log dediğimizde yine örneğin buraya bir örnek mi yapalım ya da direkt matematiksel bir işlem yapalım. otuz dört eksi on iki diyelim ve kaydedelim. Şimdi konsol bizim ana sayfamızın konsoluna bağlanmamız gerekiyor. Şimdi bu aslında bir H T M L sayfası arkadaşlar. Daha önceden eminim ki denk gelmişsinizdir. Bir sayfaya sol tık yaptığınızda, incele dediğinizde bu sayfanın dokümantasyon kodu gelir. H T M L kodu. Bakın bizim aslında burada yazdığımız kodu siz her internet sayfasının kodunu bu şekilde görebilirsiniz. Örneğin head veya body kısımlarını bu şekilde görebiliyorsunuz. Buradan element kısmını geçin. Konsol kısmı diye bir şey var. Bakın konsol kısmına geldiğimizde bizim çıktığımız artık konsolda gözükecek. Biz de genelde eğitim boyunca hep bu konsol kısmını kullanacağız. Neden konsol kullanacağız? İlerleyen süreçlerde hata yaptığımızda bu konsol kısmından bunları takip edeceğiz. Örneğin bunu kontrol C V diyelim. Şunu Merhaba diyelim ve kaydedelim. Bakın ayrı ayrı kodlarımızın çalıştığını görebiliyorsunuz. Veya merhaba demeyelim de. Burada yeniden bir şöyle matematiksel işlem yapalım. on iki çarpı kırk beş diyelim. Yine her işlemin ayrı ayrı bölündüğünü ve on ikinci kod satırı, on üç kod satırı, on dördüncü kod satırı olarak da hangi kod satırının bu çıktıyı verdiğini bu şekilde daha rahat takip edebiliyorsunuz. Bunlar da kodlarımızı yazarken genelde kullanacağımız kısım zaten burası olacak. Yani console nokta log kısmı olacak ve tüm yaptığımız işlemleri bu taraftan takip ederek yolumuza devam edeceğiz. Bu dersimizle beraber de yazdığımız JavaScript kodlarını nasıl terminallerde veya farklı yerlerde çıktı olarak görebileceğimizi öğrendik dostlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.